Tehlikeli Birleşim.
Tamam çocuklar, kim biraz aksiyona var? Hadi Ikor, kafanı o kitaptan kaldır. Biraz hedef talimine ne dersin?
Rif, şu an talim yapamam. Kaya Kalesi hakkında okuyorum. Bu yerin gizemli bir yanı var.
Bir buzun ateş etmektense okumayı seçeceğine güvenebilirsin. Peki ya sen Trekki çocuk? Hadi biraz dövüş hareketleri yapalım. Ve aksiyon!
Ee, şekerleme yapmam gerek. Çok fazla slogu yedim.
Aaron?
Şuna bakar mısınız? Üçlü çakıl çevirmece.
Sizin neyiniz var çocuklar? Bizler koruyucularız. Gorm'un en büyük savaşçıları. Bir şeylere vurmamız gerekiyor.
Ha, hey, ne yaptığına dikkat et. Tüm yeri yıkmak mı istiyorsun sen?
Hey millet, Siren burada.
Hı?
Ha, başardın.
Merhaba Siren.
Hmm.
Vay canına, Kaya Kalesi. Bu harika. Siz sahte Darkan hayaletleri kovduğunuza göre sonunda kalemize geri taşınabiliriz.
Burası hala biraz ürkütücü. Sence de öyle değil mi?
Bu krallığın en iyi kalesi. Sadece biraz bakıma ihtiyacı var. Rif.
Ben sadece ben...
Çocuklar, şuna bakın.
Vay canına, çılgın yazılar.
Kadim yazılara benziyorlar.
Trek, Siran, bu konuda bir şey biliyor olmalısınız.
Bu kaleyle ilgili bir sürü efsane var ama ben kadim kaya ürünleri derslerimi pek iyi dinlemiyordum doğrusu.
Şu anda en önemli şey halkımızı geri getirmek.
O haklı. Kaya köylerine gideceğiz ve onlara iyi haberi vereceğiz.
Ne yani? Aşırı sıcak çölü mü geçeceksiniz? Hayır, kalsın. Ben burada kalıp bunu çözeceğim. Cevap orada bir yerlerde.
Harika. Ikor burada kalıyor. Biz göreve gidiyoruz. Ve hatta aksiyon bile görebiliriz.
Ha, hayır Rif, burayı sen dağıttın, sen temizleyeceksin.
Hı?
Antrenman istiyordun. Bunu ağırlık kaldırma gibi düşün. Harika bir kol çalışması.
Ne? Hayır. Ama aksiyon. Aa.
Tamam. Bu kaya. Bu sonra yine kaya.
Hey Ikor, bana yardım edebilir misin?
Bunlar sihirli ürünler. Çok büyük güçleri var.
Siz buzcular arkadaşınıza yardım etmeyecek kadar soğuk musunuz? Hey!
Ah, ah.
Aa, kaya kayaya vuruyor. Buydu. Antik gizemleri çözmek çok sayıda yeteneğimden sadece biri.
Kaya kayaya vurduğunda kayanın gücü uyanır. İnanılmaz. Bir element kalesindeyiz ve güçlerini harekete geçirdik. Ne demek biliyor musun?
Bu demek oluyor ki mega element enerjisi. Aynı anda iki gormiti çağırabiliriz. Çift aksiyon.
Hayır Rif. Darkanlar bunu fark eder etmez saldırıya geçecek demek.
Öyleyse onlar için hazır olmalıyız. Gormitileri hemen çağıralım.
Hmm.
Evet, ilk defa haklı olabilirsin.
Dostum, ben her zaman haklıyım. Bir diğer yeteneğim de bu.
Buna pişman olacağım.
Kaya Krallığı'nda bir element yükselişi. Gret, sana iş veriyorum.
Nedir karanlığın büyük lordu?
Büyük Gorm Savaşı'nda Kaya Kalesi hiç yenilmedi. Element güçleri hayatta kaldı. Saklı ama sağlam. Bu şapşallar onları uyandırdı. Saldırmak için en uygun zaman.
Ama lordum iki Gormiti çağırıyor gibi görünüyorlar. Bir Gormiti güçlü ama ikisi...
Hayır, iki zayıf demek. Bu yeraltı çekici. Element enerjisiyle besleniyor. Kendi güçlerini onlara karşı kullanacaksın.
Gormiti, element şövalyeleri, ateşin gücü. Ortaya çık Koga.
Gormiti, element şövalyeleri, buzun kudreti. Ortaya çık, Diakos.
Savaş eğitimi. Hadi yapalım.
Buza karşı ateş, denk bir karşılaşma. Isı kalkanı.
Aa! Isınmanız bitince bize haber verin.
Hı.
Oo, yakıcı sözler ama biz yanmayız çünkü biz ateşiz.
Diakos, onlara buzun gerçek kudretini gösterme zamanı.
Dolu fırtınası. Hmm.
Kalkan yangını.
Ah.
Oh! Buz artı ateş asla iyi olmaz. Neden seni dinliyorum ki?
Ah, bir şey değil. Birkaç yara bere işte.
Burayı temizleyelim. Başka bir sürpriz istemiyorum. Ha?
Bunu ben yapmadım.
Saldırı altındayız, çabuk.
Hı?
Bakın, Gormiti ve zavallı küçük koruyucuları oyun oynamaya çıkmış.
Evet. Aksiyon. Hı!
Hmm.
Darkor'a geri dön Gret. İkimize karşı hiç şansın yok.
Aa!
Dolu fırtınası. Aa!
Hmm.
Hmm. Hmm.
Ne?
Teşekkürler. Şimdi Koga, tadına bakmak ister misin?
Hı? Hı? Hı?
Saldırılarınızı emip onları bin kat güçlü halde geri yollayabilirim.
Sen sadece ateşle oynuyorsun Great. Büyük hata.
Evet, bunu yemeye çalış bakalım. Evet.
Kalkan yangını. Hı?
Hı?
Ah!
Evet, Voidus haklıymış. İkiniz bana karşı güçsüzsünüz. <laughs>
Aa!
Hı?
Aa!
Hı?
İyi deneme ama tek bir çizik bile yok.
Çekicini yok etmeliyiz. Daha fazla enerjiye ihtiyacım var.
Sadece ona daha fazla güç verirsin.
Teslim olmayı reddediyorum.
Özellikle de Gred'e.
Denemediğimiz bir şey var. Buz artı ateş.
Bu çılgınlık olur. Onu kontrol edemeyiz. Hepimizi yok edebilir.
Ben daima haklıyım, unuttun mu?
Daha iyi bir planım yok.
Benim de yok. Ateş haklı.
Sanırım buna pişman olacağım. Yine.
Ee, bana ne hazırladınız? Bekliyorum.
Şimdi.
Dolu fırtınası.
Kalkan yangını.
Aa!
Hı!
İşte böyle. Daha fazla güç.
İşe yarayacağını düşünüyor musun?
İşin gerçeği her zaman haklıyım ama sadece arasında.
Öğrenmenin tek bir yolu var.
Aa!
Hı!
<laughs> Hala anlamıyorsunuz öyle değil mi?
Anlamayan sensin. Ateşle oynamamalısın.
Ve buzla. Saklanın.
Güzel buz Diakos.
Güçlü ateş Koga.
Evet, haklıydım. <laughs>
Evet, öyleydin. Öyleydin.
Dostum, biz en iyisiyiz. Kayacılar buraya gelip huzurla yaşayabilir. Ve hepimiz dev bir parti verebiliriz.
Temizlikten sonra.
Aa, evet. Sen de haklısın tabii.